Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cosfer iki H P yürüyüş ve koşu bandının kutu açılımı ve ön incelemesini yapacağız. Hepinize iyi seyirler. Ürünümüz gayet güzel, hasar almayacak şekilde paketlenmiş durumda. Evet, burada ürünümüzün kumandası, bağlantı vidaları ve mekanizmanın bakımı için küçük bir yağ şişesi bulunuyor. Bir de tablet veya telefon koymak için kullanacağımız stand var. Şimdi ürünü tamamen ambalajından ayırıp kurulumunu yapalım. Cihazın destek demirini vidalarla herhangi bir aparata ihtiyaç duymadan el yardımı ile takıp sabitleyebiliyoruz. Şimdi ürüne enerji verip denemeye geçiyoruz. Ürünümüzün ekranından hız, mesafe, kalori ve süreyle ilgili bilgileri de görebiliyoruz. Ayrıca Bluetooth ile cihaza bağlanıp müzik de dinleyebilirsiniz. Ürünün kullanımına gelecek olursak ilk izlenimlerim gayet olumlu, sessiz ve güçlü diyebilirim. Adım mesafesi oldukça yeterli. Evde kullanım için ideal bir ürün. Tam bir fiyat performans ürününe benziyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.